Bera Tatlı Dünyası Emine Hanım'ın mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü tarifim e, kadayıflı paşa sarması. Çok kolay, çok hafif, iftar için gayet ideal bir tarif. Bir yemek kaşığı tereyağımızı e, tavamıza, genişçe bir tavamızın içerisine alıyoruz. Üzerine e, kuru kadayıf olan iki yüz gram kadar kuru kadayıfı ekleyeceğiz. Kuru kırılmış normal bildiğimiz kadayıftan iki yüz gram ekliyoruz arkadaşlar. E, çok kısık ateşte kavurmaya başlıyoruz. Ocağımızın altını yakarsak, e, yüksek derecede olursa bir tarafları kızarır, bir tarafı kızarmaz ve çok kötü bir görüntü olur. O yüzden mümkün olduğu kadar gördüğünüz gibi çok kısık ateşte altın gibi renk alana kadar kavuracağız. Bu gayet ideal, kavrulma işlemi gayet ideal. Üzerine yarım su bardağı toz şekerimizi ekliyoruz. Çok fazla değil arkadaşlar. Bir iki daha karıştırdıktan sonra ocaktan alalım ve normal, e, büyük fırınımızın tepsileriyle tepsimize boşaltıyoruz. Normal hepimizin evinde olan büyük fırınlarımızın büyük tepsisi olan tepsiye boşaltalım. Eşit miktarda her yerine eşit gelecek şekilde yayalım. Ve muhallebisine geçelim. Muhallebisi için bir litre sütümüz var. bir su bardağı toz şekerimiz var. bir su bardağı unumuz var. Ve iki yemek kaşığı nişasta ekleyeceğiz. Muhallebimizi pürüzsüz olana kadar sürekli karıştırarak, çırpma teliyle sürekli karıştırarak, e, güzel kıvamlı bir muhallebi pişirelim. Pişirdikten sonra bir yemek kaşığı tereyağı attım içerisine arkadaşlar. Bir paket vanilya attım. Vanilyayı neden sonra ekliyoruz e, diye birkaç arkadaşım sormuştu. Vanilyayı pişerken eklersek hem tadı hem kokusunu hiçbir şekilde kaybeder. Gör-, e, yaptığımız hiçbir işe vermez. O yüzden sonradan ekliyoruz ki tat ve lezzeti, kokusunu sonra da iyice versin. Ve bir, birkaç dakika kadar mikserle çırptığımız muhallebimizi sıcak sıcak kadayıfımızın üzerine boşaltalım. Yine düzeltelim. Dinlenmesi için arkadaşlar üç dört saat buzdolabında bekletelim. Bekleyen, ee, muhallebi ve kadayıfımızı bu şekilde uzunlamasına üçe keselim. Biraz kesme aşaması zor olabilir çünkü yapışıyor, muhallebi de kadayıf da yapışıyor. Ama sıkıntı değil. Zaten rulo olarak saracağız onları. Evet, kesme işlemini bitirdikten sonra isterseniz, e, eklemeyebilirsiniz ama ben biraz ceviz ekledim arkadaşlar. Sararken daha, e, yerken de ağzımızda daha güzel bir lezzet oluşsun diye.
Evet, bütün muhallebimizi sarma işlemini devam ettirelim ve servis tabağımıza sardığımız muhallebilerimizi alalım. Arkadaşlar, Ramazan olduğu için ben siparişlerime video çektiğim için siparişlerim inanılmaz yoğun. Çok e, mümkün olduğu kadar sorularınıza dönüyorum. Elimden geldiği kadar fırsat bulduğum sürece hiçbir zaman kaçırmamaya çalışıyorum. O yüzden dönemediğim arkadaşlarım hakkınızı helal edin. Görüş ve önerilerinizi mutlaka bana bildirin. Yapmamı istediğiniz şeyleri bildirin. Muhallebimizi sardıktan sonra arkadaşlarım kalan kadayıfımızı yazık etmiyoruz. Kesinlikle masraf olmasın. Onu bir saklama kabına alıyoruz. Onunla da inşallah yarın bardakta, kupta güzel bir muhallebili tatlı yaparız. Evet, sarma işlemimiz bitti. Üzerlerine yeşil fıstık serpeceğim. Evet, üzerlerine yeşil fıstık serpeceğim. Yine biraz daha dinlendikten sonra servise yapmaya hazırlar arkadaşlar. Muhallebim, e, kadayıfımızı kavururken ben daha önceki kadayıf tatlılarımda çok fazla e, şekeri sevmiyorum kadayıfın içerisine koymayı. E, bu sefer e, ekledim çünkü e, bu tatlıda biraz daha çıtır çıtır olması gerekiyor. Rulo olduğu için daha güzel oldu. Evet, yeşil fıstıkla süsledim. Siz başka bir şeyle de süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi görsel olarak da tat olarak da oldukça güzel oldu. Yapacak olan arkadaşlarım sizlere kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerle görüşmek üzere.